Arkadaşlar sözümüzü tuttuk ve ormana gidiyoruz. Video beş dakikalık ve altı dakikalık falan olacak arkadaşlar. Çünkü kısa gidip kısa geleceğiz. Arkadaşlar
Tabii ki de beni gene zor ikna ettiler.
yarın tam takımlı geleceğiz. Veya yarın er, evveli gün, yani ertesi gün de olabilir.
Her gün her gün gidilmez, anlarlar.
Ya e, evveli ertesi gün olsun ya. Veya ertesi gün değil, üç gün sonra falan. Ya ertesi gün olsun, iki gün sonra.
Kanka salı günü olsun. Hem yarın hem neden salı gününü seçtim biliyor musun?
Tamam. Neden?
Pazartesi günü Tuğra'nın okulu var.
Tamam, salı günü tekrardan geleceğiz. Ama bu sefer tam takımlı geleceğiz yani. Hazırlıklı geleceğiz. Oo.
O, o.
Oo. Amına koyayım, nasıl ineceğiz?
Yeni koltuk mu gelmiş?
Ha, güncelleme geldi kanka.
Kanka. Ha, ben de sana onu diyecektim. Ee, eski yoldan insek.
Eski yoldan, eski yol kapalı.
Ha, eski yol dediğim burası.
Ha. Tamam, iki sene sonra ben ineceğim oradan.
Neden ilk ben?
Çünkü
Gene Spiderman kankama geri döndük ya.
yok, ben buradan ineceğim ya.
Bırak.
Ananı sikeyim.
Ben korkuyorum çünkü direkt koltuğun üstüne at. Aa!
Sakin ol kanka. Sakin ol kanka. Sinirlerine hakim ol kanka.
Aa, ben kaldım burada.
O sarmaşıklar ayağımı sardı.
Hoppa.
Arkadaşlar tüfek sesini duyduğumuz anda kaçıyoruz.
Neden?
Yani tüfek sesini duyarsak demek ki yakınlarda tehlike var. Ki tüfekle ateş ediyorlar. Hah.
Kanka tüfek müfek deme.
Vardık.
Kanalın gene yasaklanacak.
Ha tamam arkadaşlar, özür dilerim. Onu sikeyim.
Ee, şey tuf tufla ateş, tuf tufla ateş ederlerse kaçacağız. Tuf tuf. Woohoo! Arkadaşlar üç yüz
Aman sanki şey, tövbe tövbe. Sanki koltuğun zıplama sesini köpek sesi sandım.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok eğlenceli.
Aha.
Değil mi? Mario.
Ananı sikeyim.
<laughs> Var ya oynarken yaşadım falan.
<laughs> elim elimde kamera var, ondan dönemedim.
Kanka ver.
Bak şimdi arkadaşlar, baba.
Arkadaşlar benden görüyorsunuz.
Arkadaşlar ananı ayağımı sürtmüş.
Arkadaşlar benden gördünüz az önce. Ben bir elimde kamera.
Aa, kaç kanka.
Arkadaşlar ben bir elimde kamera, diğer elimde de böyle dönebiliyorum. Tek bu dala tutulmamız lazım.
Arkadaşlar bakın baba da geçti. Tamam gel kanka.
Arkadaşlar ben şimdi eve gidiyorum. Dermiş. Arkadaşlar önceden buraya kadar çıkmış.
Arkadaşlar ya, hatırlayanlar oldlar hatırlar burayı ya.
Ah!
Demek kanki oldlar hatırlar burayı.
Ah!
Ah be oğlum burada dere sesi vardı ama dere gözükmüyor şu an.
Dere.
Tövbe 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 küfür et.
Neden?
Aha amına koyayım dedik ya, tövbe tövbe tövbe.
Ben e, dere dedim.
Ha ben <laughs> de ben dedim. Oğlum çıkmış gibi hissediyorum amına koyayım.
Ben gitsek mi?
Tamam oğlum daha bir dakika üç dakika oldu. beş dakikada biti- bitirelim gidelim.
Ve on dakikada da geri gelelim.
Ah. Ah.
Lan geri düşeceğim.
Kanka biz burayı daha yeni düzlemedik mi?
Aga!
Heh. Oho.
Lan o sesle kaçıyorum. Ay ne, ne diye?
Gel gidelim. Gel gidelim.
Nere?
Daha dur ya. Bir iki dakika daha kaldı. Yine video uğruna beş Allah görüp geleceğiz.
Neyi?
Arkadaşlar yılan için hazırlıklıyız. Ama
Hayır gösterme.
arkadaşlar bir dakika kanka. Kanka arkadaşlar bakın yılan için hazırlıklıyız. Görenler gördü. Şunu tutsana bir kanka ama bura tutma, bir şey yapacağım.
Ee, işini yapacağım.
Kendine tut. Yok kanka işimi yapmayacağım. Şunu halledeceğim de halledilmiyor da. Bıçak bile kesmiyorsun yani.
Kanka ileride sanırım biz burada duracağız.
Tabii tabii ha.
Biz bunu içerken diyorum burada oturacağız.
İyi.
Ya bunu bunu.
O ne?
Lan B bir A.
Ha tamam. bir lira. Tamam tamam bir lira.
O. Lirayı nasıl içeceksek? Ya kanka oradaki bardakları.
Kanka baksana buraya yol yapmışız. Yolun hayrı yok.
Hı?
Burada düzlük değil miydi? Neden böyle yamulmuş?
Oraya doğru gidelim mi?
Ben gidemem. Bak ilk başta böyle dümdüzdü.
Mi Mario.
Şu an eğimli duruyor böyle. Çaya doğru eğimli duruyor.
Kanka hani çay bu tarafa doğru yükseldi dedin ya.
Ha bak burada.
Toprakları kaydırmıştır o.
Yok kışın yükseldi. Doğrudan kışın gittik biz de.
Aha.
Arkadaşlar oldlar bilir burayı.
Ok.
Old old.
Ok.
Eskiler bilir burayı. Arkadaşlar yani
Kanka arkadaşlar ben Red Kit olduğum için. Red Kit'in çocukluğu. Ben Kit, Ju, e, Kit. Ben Kit'im. Red Kit. Ananı sikeyim.
ne oldu?
Tövbe tövbe tövbe.
Ne oldu? Gel gidelim artık.
Yılan.
beş dakika oldu.
Yılan.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.